Herkese merhabalar. Her ayın sonunda olduğu gibi bu ayda büyüme göstergelerini, ay içerisinde yayınlanan büyüme göstergelerini konuşacağız sizinle. Ve bir ay sonra da ikinci çeyrek büyümesini alıyor olacağız. Yaklaşık bir ay sonra. İkinci çeyrek ile ilgili tüm veriler tamamlanmış durumda değil ama hani pek çok veri tabii geldi. Bunlar arasında aslında en önemlisi sanayi üretimi. Sanayi üretiminin tam çeyreğin tamamına dair datamız elimizde yok. Ancak buna benzer diyelim üretimle ilgili göstergelerden kapasite kullanımı üçüncü çeyrek verisi elimizde ve buna göre %77.2 olan kapasite kullanımı birinci çeyrekte 77.8'e yükselmiş durumda. Dolayısıyla üretim aktivitesiyle ilgili hani önemli bir gösterge aslında ikinci çeyrekte de oldukça kuvvetli bir görünüm sergiledi. Reel kesim güven endeksine baktığımız zaman birinci çeyrekle ikinci çeyrek arasında çok fazla fark yok. Çok küçük bir düşüş var %9.3'ten %8.5'a ama çok ciddi bir bozulma diyemeyiz bunun için. Ve bazı önemli sektörlerin, örneğin otomotiv üretimi gibi, konut satışları gibi göstergelerin ikinci çeyrekte, şimdi rakamları da paylaşacağım sizinle, ikinci çeyrekte birinci çeyreğe göre daha da kuvvetli olduğunu görüyoruz. Bu önemli çünkü geçen senenin ikinci çeyreği %20'nin üzerinde bir büyüme oranıyla karşılaşmıştık. Bunun yarattığı bir baz etkisi olacaktı ve o yüzden de ikinci çeyrek hani zayıf gelmesi çok şaşırtıcı olmayacaktı. Ancak üretim aktivitesi ve talep koşulları o kadar kuvvetli ki, kuvvetli geçti ki ikinci çeyrekte bizlerin, yani pek çok ekonomistin geçen sene veya bu senenin başında beklemediği düzeyde bir büyümeyle karşılaştık. Dün enflasyon raporu sunumunda Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu da %7 üzerinde bir büyümeyle karşılaşmayı beklediklerini söyledi. Bizim de beklentimiz %7'nin üzerinde bir ikinci çeyrek büyümesi olacak gibi görünüyor. Birkaç tane veriyi paylaşmak gerekirse otomotiv üretiminin birinci çeyrekte %21,5 daralmanın ardından %6.1'lik bir büyüme gösterdiği görülüyor ikinci çeyrekte. Konut satışlarının %21.7'lik bir artıştan sonra ikinci çeyrekte %40 büyüdü, 40.2 büyüdüğünü görüyoruz. Tüketim vergileri yani KDV, ÖTV gelirlerinin reel büyümesine bakıyoruz. Büyümeyle ilgili biraz bir resme sahip olmak için. %7.7'lik daralma varken birinci çeyrekte %7.6'lık ikinci çeyrekte bir artışla karşılaşıyoruz, büyümeyle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla hiç mi bozulan veri yok? Tabii ki de var.
Örneğin işte tüketici güven endeksinde bir şey var, bozulma var. Elektrik tüketimi örneğin 7.6'lık bir büyümeden sonra 1.1. Biliyorsunuz ikinci çeyrekte önemli elektrik zamları, özellikle Haziran ayında elektrik ve doğalgaz zamlarıyla karşılaşmıştık. Bunun da yansıması olarak sanayi talebinde değilse bile muhtemelen hane halkı talebi kaynaklı bir düşüş görüyoruz elektrik tüketiminde. %1.2'lik bir artış var burada. Yatırım harcamalarında reel kesim güven endeksi altında yatırım harcamaları endeksi diye bir endeks var yakından takip ettiğimiz. Endeks seviyesi 123.7'den 127.5'a yükselmiş durumda. Kamu yatırımları, kamunun da katkısını göreceğiz. Kamu tüketimi çok yüksek değil ancak kamu yatırımları reel artışı 5.6'dan %13'ün üzerine çıkmış durumda ikinci çeyrekte. Dolayısıyla kamu yatırımlarının da desteklediği diyelim bir ikinci çeyrek büyümesi bizi bekliyor gibi görünüyor. Birkaç tane bir önceki çeyreğe nazaran şey olmasına rağmen, düşüş olmasına rağmen pek çok üretim verisi, daha çok üretime dönük veriler kuvvetli bir görünüm sergilediği için tüketim tarafında da otomobil, konut gibi kalemlerde yukarı seyir gördüğümüz için biz de %7 hatta 7,5 gibi bir büyümeyle çalışıyoruz ikinci çeyrek için. Sanayi üretimi tamamlandığında biraz daha netleşir resim. Ancak şimdiden yine kuvvetli bir görünüm olduğunu söyleyebiliriz. Birazcık üçüncü çeyrekle ilgili çok az veri var. Çok net bir resim çıkarmak için çok erken ama yine de bir hani küçük bir sinyal vermesi açısından onu da paylaşmak istiyorum sizinle. Çünkü örneğin kapasite kullanımı biraz önce söyledim, hani %77.8'e çıktı. Temmuz ayında %78.2'ye yükseldi. Yani ikinci çeyrek ortalamasının da üzerine çıktı. Ancak önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki aylarda biz bu tarafta bir yavaşlama bekliyoruz. Bütün büyüme göstergelerinde bir yavaşlama bekliyoruz. Kapasite kullanımı burada bir istisna olarak kalabilir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü PMI dediğimiz satın alma müdürleri endeksi, imalat PMI son 3 aydır 50'nin altında seyrediyor. 50'nin altı ekonomik daralma göstergesi demek ve buna ek olarak sadece tek bir göstergeye bakarak karar veremeyiz. Buna ek olarak reel kesim güveninde çok önemli bir düşüş gördük. Yani 103 seviyesine gelen, yani ikinci çeyrekte 108'lerden 103'e gerileyen 103.7 en son Temmuz endeksi bir düşüş gördük. Dediğim gibi çok fazla veri yok ama mesela bu reel kesim güven endeksinin alt endekslerinden yatırım harcaması endeksi 127.7 iken Haziran ayında 123.9'a gerilemiş durumda. Stoklarda bir parça artış var. Stok endeksinde yine reel kesim güven endeksi altında. Stoklarda artış demek biraz yavaşlama sinyali, stok birikimi söz konusu oluyor anlamına gelir.
Tüketici güven endeksinde çok küçük bir düzelme var ama çok ciddi bir düşüş olmuştu. Özellikle Temmuz ayında asgari ücret zamları, çeşitli özel sektör firmalarının da yaptığı ara zamlar dolayısıyla bir parça güven tazelenmiş olabilir, geri gelmiş olabilir. Sonraki aylara bakmak gerekiyor. Yayınlanan veri dediğim gibi bu kadar, çok az. Ancak gördüğümüz kadarıyla üretim aktivitesinde bir şey var. Hani belirgin bir yavaşlama var. Sonraki aylarda bunun devam etmesini bekleriz. Çünkü BDDK'nın aldığı önlemler dolayısıyla krediye erişim de kısıtlanmış durumda. Şirketlerden de bu yönde geri bildirimler alınıyor. Alım gücündeki düşüşün tabii talebi öne çekmesi söz konusuydu. Bunu ikinci çeyrekte görmüş olabiliriz. Dolayısıyla üçüncü çeyrek talep tarafı da yavaşlamış olabilir. O yüzden de yılın muhtemelen birinci yarısı ile ikinci yarısı arasında önemli bir görünüm farkı söz konusu olacak. Bunun son çeyrekte daha şiddetlenmesi mevzu bahis olabilir. O yüzden de yılın ilk yarısında %7 üstü ortalama 7 üstü bir büyüme oranıyla karşılaşacak olmamıza rağmen biz yıl sonu, yılın tamamına dair daha doğrusu büyüme beklentimizi %3,5 olarak koruyoruz. Yeni veriler geldikçe zaten hem sizleri bilgilendirmeye hem de tahminlerimizi güncellemeye devam ediyor olacağız. Bir sonraki ay sonunda diyelim, son günlerinde tekrar görüşmek dileğiyle büyüme göstergeleriyle ilgili olarak. Hoşça kalın.